Selamlar arkadaşlar. BFM2'nin en basit kurulumunu ve Türkçe yamasını nasıl yaptığımızı göstereceğim. Bu benim kendi çevirim Türkçe yamam. Bunu kullanacağız. Şöyle açalım oyunumuzu. BFM Türkçe yamalarını ortadunya.com için yapmıştım. Ortadunya.com Discord kanalında da paylaştım. Oyuncu arkadaş arıyorsanız kendinize Orta Dünya Discord kanalına gelerek oradan arkadaş bulabilirsiniz. Şöyle başlayalım, şöyle bir rastgele. Direkt olayda yapmışım. Şöyle bir deneme yapmışım zaten. Handikap vermişim çünkü bayağı.
About to gather dwarves. I have building supplies.
Oyunun sesi şu an aşırı yüksek geldi.
I am a servant of the secret fire.
Bunu kısalım. Müziği de açmak isterdim. Gerçi siz oynarken müziği fullleyin. YouTube telif attığı için direkt müziği açamıyorum.
There is work to be done. There is much to do. Where should we build?
Şöyle
Building supplies coming.
görüyorsunuz. İstediğinizi
It is time to build.
yaparsanız zaten oyun tamamen Türkçe. Hikaye kısmı da Türkçe, yani campaign modu. Şöyle bakalım, ana menü diyelim. Şurada Yüzük Savaşı. Bu Yüzük Savaşı haritası açılmıyormuş. Görmüş olduk. Şuradan Sauron'a hizmet et ya da Orta Dünya için savaş. Bu hikaye kısmında oynayabilirsiniz. Burada da çıkan yazılar varsa hepsini Türkçe'ye çevirdim. Bazıları çıkmıyor. Text dosyasında olduğu halde çıkmıyor. Anlamadım ben. Hepsini çevirdim ama orijinalinde de çıkmıyor yani. İngilizcesi de çıkmıyor. Durum bu şekilde. Oyununuzu kurarsınız. Patch'inizi 1.09 yaparsınız. Genelde artık bu kullanılıyor. Çoğu oyuncu bunu kullanıyor. 1.06'yı da kullananlar var. Türkçe yamayı ben hepsi için yapmış bulunuyorum. Güncel olarak paylaşıyorum. Discord'uma gelip oradan indirebilirsiniz. Hepinize keyifli oyunlar diliyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. BFM 1 için yaptım. BFM 2 için bu videoyu yapıyorum. Ve rotwk için de aynı şekilde video yapacağım ve Türkçe yamasını da paylaşacağım. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.